Bugün Allah nasip ederse geçin. hafta Şimdi Müslüman kardeşimize son vazife eden kişi kişiyi defnettikten sonraki yapılan tevkin yapılsa da olabilir diyor bu kitaplarımız. Kesini başına bağlıyoruz. Sinesinden bir başına bağlıyoruz. Ağzı açık kalıp da görüntüsü ürperti verici bir görüntü olmaması ve düzgün Cenazemizin düzgün durması için başlıyor. veren bir görüntü oluyor. Hoş olmuyor. Bu şekildeki bir görüntü gayet güzel, gayet sempatik bir görüntü oluyor. En iyisi vermek için çıkaracağız. Birkağı. Tamam. Bu, o, işin, bunu buradan aldım. Gördünüz mü? Hiçbir sıkıntı görmeden e, cenazemiz rahat bir vaziyette, rahat bir pozisyonda bize yardımcı oluyorsa kolaylık olsun diyerekten şunu çengelle yoruyoruz. Bak şöyle. Hangi bir pislik varsa bezden aldırıyoruz tamamen. Ve sol ayağını yıkıyoruz. Sol ayağını yıkadıktan sonra bu komple bu havlusudur. Aşağı tarafına da bunu bu şekilde seriyoruz. Serdikten sonra da şunu kaldırıyoruz, çekiyoruz. Bunu çekiyoruz. Ha, bu yıkama işini ee, tabii biz üç kez yıkanacak dedik ama bir kere edersin koltuk altı tıraşlı olur ne de etek tıraşları da kesebiliriz. Hocam hep küçük adamdan bahsedeyiz. Adam büyük de kefer etkilemez ne yapacağız? Toplumumuzda cenaze hizmetlerine ihtiyaç duyulmuştur ve bize müracaat ettiler. E, belli bir sayı, yeterli bir sayı oluştuktan sonra e, bu kursumuzu halk eğitim merkezi olarak açtık. E, bir imam e, öğretici bulduk ve e, kurs yerlerimize 40 saatlik bir kurs kurs vermeye çalıştık. Kursiyerlerimiz uygulamalı olarak bu kursu gördüler ve memnunlar. Bundan sonra tekrar istekli olurlarsa kurs açmaya devam ederiz. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir şey burada gösterelim. Şimdi kadınların Göğüs örtüsü ve baş örtüsü ne zaman nerede takılır? Bizim Çanakçı İlk öğretim Okulumuz olaraktan e, burada bu görevi bu şeyimizi açmak üzere olan okul müdürümüz, müdür yardımcımız sizlere teşekkür ederiz. Bu böyle bir kefenleme, sonra buradaki cenaze kaldırma bu işleri yapmak üzere bir ihtiyacımız vardı buradaki başkanımıza okul aile birliği başkanımıza buradaki teşrif eden arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ederiz